Gazlı içecekleri kesinlikle bir dinen tavsiye etmeyiz çünkü çözünür madde etil alkolü kullanıyorlar. Bu şu demektir. Ben şimdi işin aslını anlatayım. Diyelim ki 10 tonluk dev bir kazan düşünün. O kazanın içerisinde şöyle bir kalıp olarak işte portakalıdır, limonu neyse artık onu oraya atıyorlar. Attıktan sonra çözünür madde bunu 10 tonluk suyun tamamına eşit miktarda dağıtılması gerekiyor. Çözünür madde diyorlar buna. Çözünür madde etil alkol kullanılıyor. Çözünür madde mesela bazıları çözünür madde etil alkol kullanılmamaktadır der. Biz çözünür madde etil alkol kullanmadık diyenler de sonradan bir araştırma yapıldı, kullanmışlar. İsim vereceğim. Coca-Cola ve Pepsi'nin içinde bizzat ben onun içeriklerini bizzat gözümden gördüm. 10 litrelik Pepsi ve Coca-Cola'nın içerisinde 230 gram alkol var. Yani içki var yani. 10 litrenin içerisinde 200 gram. Yani yarım kiloya yakın adam alkolü koymuş oraya. İşte 0.5'ten az olursa muaftır falan. Ya bir damlası da haramdır ya. Yani Pepsi ve efendim Coca-Cola'nın içilmesi kesinlikle bir Müslümanın içeceği bir içki değildir. Resulullah diyor ki helal bellidir, haram bellidir. Ama aralarında şüpheliler var. Femenitteka şübhat. Müslüman o şüphelilerden kaçarsa, haramdan kaçarsa demiyor. Zaten Müslüman haramdan kaçacak. Şüpheliden kaçarsa dinini, ırzını korur diyor.